Hem yazılım mühendisliği öğrencisiyim hem de YouTube'da yazılımla alakalı içerikler üretmeye devam ediyorum. Ve bugün sizlere YouTube'un hem kariyerinizi mahvedebileceğinden hem de yararlı olabileceğinden bahsedeceğim. İki yıl aşkın süredir hem YouTube'da içerikler üretirken hem de içerik üreten insanları izledim. Yabancı kanallarla etkileşime girdim ve şu an günümüzde Türkiye ile yabancı ülkeler arasındaki farklılıkları göz önüne alabiliyorum. Eskiden beri var olan ama şu an popülerliğini arttıran bir konu var. O da U I tasarımları. Bunlar Instagram klonları, Twitter klonları, WhatsApp klonları gibi birçok klonda artık önümüze çıkmaya başladı. İnsanlar iki saatte, yirmi dört saatte kodlamalar yaparak bunları YouTube kanallarında paylaşmaya başladılar ve bunlar çok fazla izlenen videolar arasına girdi. Peki ya biz okulda ne eğitimi görüyoruz? Biz okulda C plus plus, C Sharp ve bunlarla alakalı algoritmalar yazmaya devam ediyoruz. Biz bunları öğrenirken ve YouTube gibi böyle mecralarda insanların bunları yaptığını görmek bizi biraz sorgulatıyor. Ben şu an ne yapıyorum? Bir tarafta insanlar Instagram klonu yazıyor, WhatsApp klonları yazıyorlar. Bir tarafta ise hocalarımız bizlere C plus plus ve de C Sharp eğitimi veriyor. Ve biz seçim zorunda kalıyoruz. Ben hangisini seçmeliyim, hangisine ilerlemeliyim ki ileride para kazanmalıyım? Bir zaman bir paradır aslında ve bu gittikçe ben kendimi kaybediyorum. Bir yere yönelmem lazım. Ve bu konuda genellikle biz burası daha yakın gibi gözüküyor gibi düşünerek aslında buraya yöneliyoruz. Peki ya bunu yaparken doğru mu yapıyoruz? Aksine burada ince bir kıvrım var ve işte bu sizin YouTube'da belki de hayatınız, kariyerinizi mahvedebileceğiniz bir önemli noktası. yirmi dört saatte Instagram klonu yazmak ve U I tasarımı yapmak gerçekten güzel bir yetenek. Ama bir işin mantığını öğrenmemiş bir insan için, bir işin mantığını bilmeyen bir insan için bu konu gerçekten zaman çalınması gibi bir şey. Sen o klon yazabilirsin, videoyu tamamen izleyip bir tane klon yazabilirsin ama arka planda ne döndüğünü anlamadığın zaman gerçekten senin için bir yararlı bir yazılımcı deneyimi olmuyor. Çünkü bir işi yapmak için aslında onun temelini bilmen gerekiyor ve sen o temelle birlikte ne yaptığını bilerek kodlamak gerekiyor. Yani şöyle söyleyebiliriz. İki tarafta çok uç noktalarda ve bunların ikisi de aslında biraz ortaya gelmesi lazım. Yani sizin öğrendiğiniz eğitim, yaptığınız, girdiğiniz sınavlar size bir şey öğretmiyor, gene ezberletiyor ama işin mantığını vermeye çalışıyor. Burada işin mantığı, bilgisayarın temel ağları var. Diğer tarafta ise günümüz problemleri var ama işin mantığını göz ardı edilmiş bir şekilde sadece gösterilmiş ve bir dil öğrenme üzerine kurulmuş bir dünya var. İşte iki saatte Python öğren, bir saatte Java öğren ve şunu yap gibi.
Şimdi iki taraf da bize göz kırpıyor ve biz arasında neyi seçeceğimizi bilemiyoruz. İşte bu konuda yapmamız gereken tabii ki de belli başlı adımlar olduğunu düşünüyorum. Gelin hep birlikte nasıl bir adım atmamız gerektiğini düşünelim. Öncelikle bir, kendimizi ne yapmamız gerektiği hakkında bir hedef belirlememiz gerekiyor. Ben bu hedeften sapabilirim. Ama ben bu hedeften giderken başka bir yere gidebilirim. Bu sıkıntı değil. Ama bir hedefin olması lazım. Sen burada neyi amaçlıyorsun? Örnek olarak ben hava e, savunma sanayisine girmek istiyorum. Örnek olarak ben botanikle alakalı yazılımlar yapmak istiyorum. İlaç milaç. Örnek olarak ben sağlık uygulamalarıyla alakalı böyle M R cihazları gibi uygulamalar, hastanede çalışmak istiyorum. O kadar çok çeşit var ki yazılımda. Kendine bir alan belirlemelisin ve orada doküman okumalısın. Ve bu kaynakları sadece yazılımda değil, günümüzdeki popülaritesi olan ve orada güncel haberlerle ilerletmelisin. Yani şu an SİHA yazılım yapmak istiyorsan dünyada SİHA yazılımları nasıl yapılıyor? Keza haberler ne? Türkiye ne durumda? Kendini nerede geliştirebilirsin gibi kaynaklar. İkinci adım. Bir işe başlarken mantığını ön plana tutmak gerekiyor ki yazılım dillerini bir tık geriye atmaya başla. Hayatında yazılım dillerine önem ver. Çünkü onlar senin işlerini kolaylaştıracaklar ama sana hiçbir şey çözdürmeyecekler. Bir şeyi çözmek için sadece beynini kullanacaksın. Yazılım dilleri sadece senin o senin beyninde kurguladığın şeyi bilgisayarın anlaması için sana gerekli olan diller. Yani mevcut yardımcı olacak diller olacak. O yüzden bu mantığı kafanda tutman gerekiyor. Ben bu işlemi yapacağım. Bu işlemin bilgisayar anlaması gerekiyor. Bilgisayar anlaması için ise hangi dil öğrenmeliyim? Python. O zaman Python'ı öğrenip kafamdaki bu düşünceyi bilgisayara anlatacağım. İkinci de bu olması gerekiyor. Yani artık dile bağımlı değilsin. Dile bağımsız yazılım geliştiriyorsun. Üçüncü adım ise ki benim en çok önemsediğim adım bu. Yapmak istediğin hedefle alakalı bir topluluk oluşturmak. Kendine YouTube kanalı açabilirsin. Instagram kanalı açabilirsin. Kendine hesap açabilirsin ve burada yaptığın işi saygınlığını kazanmanı istiyorum. Ya ne yapmak istiyorsun? Ben ileride SİHA yazılım yapmak istiyorum. Bir sayfa aç ve her gün bu sayfaya içerik üret. Instagram'da açtığın hesap, orada kendine post paylaş. Ya da YouTube'da kendine açtığın hesap, her gün SİHA yazılımla alakalı bir takım videolar çek, izle. De ki ben şu an bu adımdayım, ben bu adımdayım. Kendini bu konuda motive et. Çünkü yazılımda bir her ne kadar biz e, hobi olarak yapıyoruz desek de yalnız kalıyorsunuz ve sizi anlayan birisi olmuyor. Bu kısımda da kendinize bir çevre, bir ortam, belki de başka bir şey görmenizi sağlayacak bir arkadaş lazım. Ve kendinizi bunu yapmanızda hiçbir sakınca yok. Şu an herkes hesap açmakta ücretsiz. Herkes kendisini paylaşmakta ücretsiz. Siz de hedeflerinizi, hayallerinizi bir hesap oluşturarak yapın ki Bu ileride siz e, motive kaynağınız olsun. Bir, bir yılı aşkın bu süredir projede çalışıyorum dediğiniz zaman elinizde bir bulgunuz olsun. Ve ben zaten bu konuda dördüncü adımda da size yardımından bahsedeceğim. Aşağıda bıraktığım formda böyle hedefleri olan ve yazılıma başlamak isteyen insanların bir form doldurmanızı isteyeceğim. İçerik kanalı açmak istiyorsanız ve de kendinize bir hesap oluşturmanızı istiyorsanız size destek olacağım ve böyle bir topluluk oluşturmaya başlayacağım. Bu topluluğumuzda içerik üretenler bir arada olacak ve herkes kendi yazılımını, kendi içeriğini üretmeye devam ederken aynı anda da kendi içimizde yardımlaşıp neler yapabileceğimizi zirveler oluşturacağız ve Türkiye'de güzel bir yazılım içeriği topluluğu oluşturmak istiyorum. Bu konuda sizlere bileceğim dördüncü fikirde Checkup Codes ailesine katılın, formları doldurun ve benimle birlikte yazılım yapmaya ve büyük bir topluluk oluşturup Türkiye'de yazılımla alakalı nasıl şu an oyun videoları çekiyorlarsa Türkiye'de bir araya gelip biz de bir araya gelip Türkiye'de bir yazılım kanalı, yazılım içeriği oluşturan insanlar olmak istiyorum. O yüzden de yazılım geliştiren ve geliştirmek isteyen her insanı benim bu topluluğuma davet edip büyük bir çevre oluşturmayı size sunuyorum. Ki bu konuda birlikte yazılımla alakalı ilerleyeceğimizi düşünüyorum. Beşinci adımda ise sizlere bir e, challenge fikri sunuyorum. Bu da W üç School, birçoğunuzun duyduğu, belki de araştırdığı bir sitedir. İlk çıkan sitedir e, böyle bir şey öğrenmek için. Burada kendimize ait bir takım challenge'lar var. Hani öğrenmek için bir tutorial pointleri var. Sonra egzersizler için var. Bir de sınavları oluyor. Ve burada bizim için bir kayıt altına alınıyor. Orada bir sistem var ve bize sınavlar yapıyor. Bu sistemi de ben kanalımda yakında başlatacağım ve orada bir challenge başlatacağız. Oradaki dilleri nasıl ben dedim ki size dil öğrenmek değil, bize yardımcı olmasını istediğimiz için öğreneceğiz diye. Oradaki dillerin tamamını gözden geçirip o sınavlara girip e, Checkup Codes ailesine sahip olan insanların her bir konudan, her bir dilden kendisine yardımcı olabileceğini anlayacak kadar bilmesini istediğim için orada da böyle bir challenge başlatacağım beşinci adımda. Onun da videoları yakında gelecek diyorum ve yazılımla alakalı içerik üreticileri kanalıma davet ediyorum. Başlamak isteyenleri kanalıma davet ediyorum ve abone olup da like atmayı unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.